Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. on üç Mayıs iki bin yirmi tarihinde Türkiye saati ile dokuz otuz Venüs durağan pozisyona geçip retroya başlayacak. Ardından yirmi beş Haziran iki bin yirmi tarihinde Türkiye saati ile yine saat dokuz otuz Venüs retrosu bitecek. Venüs akşam ya da sabah yıldızı olarak geçer. Afrodit ya da İştar, Babil Yunanlı'da Afrodit diye geçer. Sabah yıldızı olunca savaşçı, akşam yıldızı olursa daha sevgi tanrıçası olur. Mitolojik anlam güneşten en fazla kırk sekiz derece uzaklaşır. Dünyanın ikizi gibidir. Güneş ve aydan sonra en parlak yıldızdır. Güneşten bütün ışınları emer, bulutlarla kaplı çok sıcak bir gezegendir. En sıcak gezegendir. Dünya ya da en yakın gezegen ve diğer gezegenlerin tersine döner. Tabiatı böyledir. Zodyaktaki turunu iki yüz yirmi beş günde tamamlar. on iki burç var. Her burçta ortalama yirmi yirmi beş gün kalır ve her gün on beş derece ilerler. Venüs bir buçuk yılda bir geri gider ve geri hareketi kırk kırk iki gün kadar sürer. Bu geri hareketi gözlemlediğimizde pentagram çizdiğini görüyoruz. Yani beş köşeli yıldız. sekiz yılda bir aynı burçta geri gider Venüs. Venüs İkizler Burcu'nda geri gidecek. Venüs Boğa ve Terazi burcunu yönetir. Boğanın karşıt burcu Akrep ve Koç da zararlıdır. Balık burcunda yücelir. Balık burcunun karşıt burcu olan Başak'ta düşer. İkizler Burcu'nda Venüs ne çok güçlü ne çok zararlıdır. İlişkiler anlamında biri bitip yenisi başlayabilir. Zaten ilişkilerde duygusallıktan ziyade iletişim, keyifler, kafa yapılarının uyması ön planda olur. Venüs İkizler'de bu retro aşk ilişkileri biraz vurabilir. İlişkilerde bir takım norm durumlar açık bir retro olabilir. Venüs doğum haritasında önemlidir. Aşkta bakış açısı, aşkta nasıl birisin beklentini, aşkta neyi çok iyi yapıp neyi yapamadığınızı ve ne tarz ilişkilerde çekildiğinizi buna göre yorum yapılır. Erkeklerin haritasında Venüs flört ettiği kadını, kadınların haritasında ise Venüs kendini bir kadın olarak nasıl gördüğünü anlatır. Venüs gerileme dört ana başlık altında toparlamak gerekirse bir ilişkiler, iki maddi konular, üç estetik güzellik, dört sağlık konuları diyebiliriz. Venüs retrosunda ilişkilerde neler olabilir? Yeni bir ilişkiye başlamak için hiç uygun bir zaman değildir. Kafa karışık, ne istediğini bilmemek gibi yeni başladığın ilişkide kafanız karışık, partnerin eski sevgilinin ortaya çıkması, tatsız durumlar yaşanabilir. Aslında ilişkilerdeki problemleri gözden geçirmek için çok uygun bir zamandır. Güzel bir dönemdir. İlişkilerdeki problemler görülür hale gelecektir. Onları onarmak için bu güzel bir dönem olabilir. Bu dönemde ayrılıklar da olur. Özellikle sorunlu ilişkiler varsa Venüs Retrosu'nda biten ilişkilerde genelde sonrası geri dönüş, barışma oluyor. Ama daha önce biten ilişki geri dönerse Venüs Retrosu'nda onu almıyoruz.
İlişkide yanlış anlaşılma, laf, dedikodu, sözler, kıskançlıklar, bu tarz sıkıntılar olabilir. Kafa karışıklığı, zihin bulanıklığı çok yaşanabilir. İlişkinde takıntılı hal alma, aldatma ve aldatılma hikayelerinin olduğu dönem Venüs Retrosu'nda yaşanır, adeta ortaya çıkar. Ahlaki değerlere sahip çıkın. Evlilik, söz, nişan Venüs Retrosu'nda yapılmaz. Bunun için en uygun ay Ağustos ayıdır. Genel olarak Venüs Retrosu'na baktığımızda neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız dediğimizde aslında yapmamamız gereken çok şey var. E, genel olarak baktığımızda on üç Mayıs Venüs Retrosu. Ex aşklar geri dönebilir ama ne demişler? Ex'ten next olmaz. Ev alma satma, yeni ilişki başlama sıkıntı verir. Kaybolan eşyalar bulunur. E, para saklamış olabilirsiniz. Unuttuğunuz yerde paranızı bulabilirsiniz. Kredi başvurusu olumlu dönüş olur. Sevinip kabul ederseniz ödemesi güç olur. Ödeme süreci uzayabilir. E, adeta lastik gibi uzayabilir. Retroda başlayanlar memnun kalınmaz. Retroda başlangıç yapılmamak gerekiyor. Beklemek lazım. Sakin olun. Retroda arkadaşlar geçmiş kişiler, geçmişten kişiler gelip ama görüşme olabilir ama sonrasında geldiği gibi de gidebilir. Bunu da düşünün. Ex sevgili gelebilir. Sevinebilirsiniz ama tekrar aynı yaşamak muhtemel olabilir. Retroda evlenilmez. Estetik, güzellik, ameliyat sonrası iyileşme olmaz. Memnun kalmazsınız. Emlak ve buna benzer alım satım olmaz. Ee, bu retroda para, aşk, maddi konularla ilgili İlişkiler anlamında biri bitip yenisi başlayabilir. Bu retro aşk ilişkilerine vurabilir. Yani sağlam olan kalır, bitmesi gereken bitebilir. Venüs retrosunda dört ana başlık olur dedik. Bu başlıklar neydi? bir. İlişkiler, iki maddi konular, üç sağlık, dört estetik güzellik konuları gündeme gelir. E, hamile kalmak için uygun zaman değildir. Hamile olanlar dikkat etsin, fazla dolaşmasın, dinlenerek geçirsinler. Doktor kontrolünde geçirsinler. Plansız gebelikler olabilir, önlem alın. Kilo alabilirsiniz. Çok dikkat edin, adeta midenizde delik var gibi yedikçe yiyesiniz gelebilir. Çok yavaş kilo verilir. Onun için e, bu retroda diyete başlamayın. Başladığınız diyetten de memnun kalmazsınız. Maddi yatırım için uygun değildir. Kâr edeceğim derken zarar edebilirsiniz. Bu dönemde bereketsizlik olabilir. Adeta gelen gider. Bildiğiniz kozmetik ürünlerden şaşmayın. Yeni bir şeyler denemeyin. Ee, yeni bir şeyler denerseniz de alerjik sorunlar yaşayabilirsiniz. Evle ilgili dekorasyon, tadilat işlerle uğraşmayın. Memnun kalmazsınız. Perde bile almayın, takmayın.
Sağlık konusunda akciğer, bronşlar çok dikkat çünkü hassaslaşma olabilir. Cinsel yol ile bulaşan hastalıklara dikkat diyoruz. Düşüklerin en çok olduğu dönemdir. Dinlenin. Doktor kontrollerini aksatmayın. İletişim ile ilgili aksamalar, problemler olabilir. Geçmiş konular gündeme gelebilir. O konuların içine çekilebilirsiniz. Güven duygunuz zedelenebilir. Yakın çevreden alacağınız paralar gelebilir. Uzun zamandır görmediğiniz akraba, çocukluk arkadaşları ile bir araya gelebilirsiniz. Seyahatlerde aksaklık olabilir. Her gün karar değiştirebilirsiniz. Planlar yapıp planlara sadık kalmayabilirsiniz. Yeni karar almayın. Sözleşme imza atmayın. Ticaretle uğraşanlar ticari işlerde dikkatli olun. İyi organize olun. Eğitim almaktan, hobilerden uzak durun. Memnuniyetsizlikler olabilir. Zihinsel, sanatsal yaratıcılık için retro, şiir, senaryo, resim, fotoğraf daha iyi ve güzel bir şekilde sanatınızı geliştirebilirsiniz. Bazı ilişkilerde bitiş olup retro sonrası da barış olabilir. Son olarak ne diyoruz? Sakin olun, ani kararlardan kaçının, retro bitene kadar karar vermeyin. Olumlu da kalın, sakin kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Merhabalar kanalımıza.